Deniz genelde temkinlidir. E-postaları dikkatle inceler, bilmediği bağlantılara tıklamaz. Ama bugün her şey üst üste geldi. Sabah erken başlayan toplantılar, acil geri dönüşler, yoğun dosya trafiği, zihni dağınık, dikkati dağılmış. Tam bir rapor üzerinde çalışırken ekranına yeni bir e-posta düşer. Konu ödeme bildirimi. Gönderen tanıdık biri gibi görünür. Deniz zaman kazanmak için e-postayı hızlıca açar, bağlantıya tıklar. Ama işte o an fidye yazılımı devreye girer. Tüm belgeler şifrelenir. Sistem kilitlenir. Şimdi Deniz işini tamamlamak yerine B T ekibiyle hasar kontrolü yapmak zorundadır. Unutmayın, her e-posta acil değildir. Tıklamadan önce durun, düşünün ve sorgulayın. Fidye yazılımları sadece sisteminize değil, zamanınızı ve iş akışınızı da kilitler. Fidyeyi ödemeyin ve derhal yetkili ekibe bildirin.